Mansi, bugün Ankita'yı ve bütün ailesini yemeğe davet ettim. Hepinizi akşam yemeğine davet etmeye geldim buraya.
Adı Soham olan birini tanıyor musunuz?
Soham mı?
Bu adam mı?
Manav, sadece Soham'ımı istiyorum. Tanrı'dan başka bir şey istemiyorum. Onu bulduğumuzda her şey yoluna girecek.
Bulacağız Arçan'ı.
Aa,
Vay canına, en sevdiğim tatlı.
şimdi değil.
Ne?
Baş Tacım yeni bölümüyle bugün Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.